Merhaba sevgili seyirciler. Evet, ben Sibel Büyüköztürk. Bugünden itibaren yepyeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Kanalımızda buluşacağız. Programımızda birbirinden değerli konuklarımızı ağırlayacağız. Evet, bugün ilk programımız, biraz heyecanlıyız ve ilk program konuğum bugün sizlerle tanıştıracağım Funda Acar. Hoş geldiniz Funda Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Sibel Hanım.
Şimdi önce sizi bir tanıyalım. Günümüzde şöyle söyleyeyim, artık insanların doğala yaklaşmaya çalıştığı, doğala kaçtığı, belki de artık kaçmak istediği, her anlamda bahsediyorum. Yiyecekten içeceğe, yaşam ortamına kadar. Doğala kaçtığımız, doğala sığındığımız bir alandasınız. Siz kimsiniz, neler yapıyorsunuz? Sizi bir dinleyelim.
Evet, ben 54 yaşındayım. İki çocuk annesiyim. Anaokulu öğretmeniyim. Anaokulu öğretmenliği yaptığım dönemde tabii çocuklarla çok fazla iç içe oluyorsunuz. Dolayısıyla da onların sağlıkları, gelişimlerini takip eden bir süreç geçirdim. Sonrasında tabii ki çocuklardaki bu gelişimi fark edince ilerleyen yaşlarda karşılaşacağımız sorunlar da kafamı kurcalamaya başlayınca bir araştırmaya gireyim dedim. Biraz sağlık konusunda meraklıyım. İki çocuk annesi olmanın getirdiği bir sonuç bu. Araştırmalarımın sonucunda en güzelinin doğal ürünler. Doğal ortamında yetişen doğal ürünler. Demin çok güzel söylediniz. Artık hepimiz doğaya kaçıyoruz, doğala kaçıyoruz. Evet, ben de bundan yaklaşık 3-4 sene önce doğala ve doğaya kaçma noktasında buraya geldim.
Belki de çocuklarımızın peşinde koşarken ben de bir anne olarak şunu söylemeliyim. İşte hastanelerden başımızı pek çıkaramıyoruz ya, özellikle ilk çocuklarda başı ağrısı hastanedeyiz. Ama sonrasında onlar büyüdükçe biz de kendimizi geliştiriyoruz galiba. Her şeyi ilaçla çözmemek gerektiğini veya şöyle söyleyeyim, tırnak içinde hasta olmadan önce ne yapmalıyız acaba? Bu çocuklar hasta oluyor ya da biz hasta oluyoruz ama hasta olmamak için